Tekeliler, Oğuzların Salur boyuna ait bir kolu olmakla birlikte aynı zamanda Kızılbaşlara ait bir koldur. Kitabı Dede Korkut, yaratıldığı dönemin gelenekleri ve göçebe yaşam tarzı ile ilgili tarihi ve etnografik bilgiler açısından zengindir. Bu göçebelerden biri de Oğuz tayfasının Tekeli boyudur. Teke, keçi anlamına gelmektedir. Hive Hanı Abulgazi Bahadır Han'a göre Tekeli boyu Salur boyundan geliyor ve kabile liderlerinden birinin adıdır. Salur Oğuzlarının sol kolu olan Üçoklar kolundan Oğuz Han'ın oğlu Dağ Han'ın soyundan geldikleri kabul ediliyor. on dördüncü yüzyılda Sivas, Erzincan, Kayseri ve Tokat civarında hüküm süren Gazi Burhaneddin Devleti'nin Salur boyundan olan Tekelilerin devleti olduğu düşünülüyor. Tekeli'nin eski yerleşim yeri Hazar Denizi'nin batı kıyılarıydı. Tekelilerin soyu Salur boyuna Gazan Han'a kadar uzanır. Tekeliler cesur Türk savaşçıları olarak tanınırlar. Ünlü Türkmen atı Ahalteke atı Tekelilerin adıyla ilgilidir. Tarihsel zorunluluktan dolayı Terekemeler Gündoğan ve Günbatan'a yerleşmiş olup Tekelileri Tekleliler olarak adlandırmışlardır. Büyük olasılıkla zamanla Teke kabilesinden Tekle boyu ortaya çıktı. Tekle halkı daha önce Oğuz boyu birliğinin bir parçasıydı ve Azerbaycan, Türkmenistan ve Türkiye topraklarında yaşıyordu. Tekeliler boyunun adı günümüzde de korunmaktadır.